Merhaba sevgili dostlar. Bugün süt sığırcılığı konusunda temel bilgileri paylaşacak ve sağlıklı bir sürü oluşturmanın önemli ipuçlarına değineceğiz. Haydi başlayalım. Süt sığırcılığı, süt üretimi için özel olarak yetiştirilen ineklerle yapılan bir tarım işidir. Bu süreç, sağlıklı bir sürü yönetimi ve bakımını içerir. Temizlik ve hijyen. Ahırın düzenli temizliği ve ineklerin hijyenine dikkat etmek, süt kalitesini artırır. Temiz su ve uygun hijyen koşulları sürünüzün sağlığını korur. Doğru beslenme ve bakım. Dengeli bir beslenme programı ile ineklerin ihtiyaç duyduğu besinleri sağlamak, süt verimini artırır. Ayrıca düzenli veteriner kontrolleri de önemlidir. Üreme ve genetik seçim. Sürünüzü güçlendirmek ve süt verimini artırmak için doğru üreme programları ve genetik seçimleri takip etmek önemlidir. Sonuç olarak, sağlıklı bir süt sığırcılığı işletmesi için bu temel ipuçlarını takip etmek önemlidir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için yorumlarda sorularınızı bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.